Arkadaşlar saçlarımı kabarıkken o kadar çok seviyorum ki böyle düzleştirmek falan içimden gelmiyor. Halbuki 41 bahaneyle Dyson almıştım kendime. Yok işte sabahları saçımı kurutmak kolay olacak. Hem kurutup hem düzleştirecek. Böyle işe böyle gitmeyeceğim falan ama bu halini <laughs> daha çok seviyorum ya. Çünkü ince telli saç sorunsalı. Yani bir şey yapınca, uygulayınca hemen saç inceliyor, yani yağlanıyor. Ona gıcık oluyorum. Günümüzün çayını açalım arkadaşlar. Gelmiş çatmış 10. gün. Bakın 10. gün şöyle köşede. Şurada. Açalım bakalım. Bugün güzel bir gün olacağını umuyorum. Bir aksilik çıkmazsa eğer. Bu ne? Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Hemen notu da gösterelim size. Ben de çevirisine bakayım. Notun kendisine bakmadan. Kendinle mutlu ol demiş pencerede. Yani bunu bana söyleyemezsin. Ben zaten hep kendimle mutluyum. <laughs> Kendiyle vakit geçiren, kendiyle eğlenen bir insanım ben. Zerdeçal çayıymış bu. Yani bunun içine bol bal koyarım. Yanıma şimdiden bal alayım. <laughs> Çünkü beni bir kıyamet bekliyor. Ben hiç zerdeçal sevmem. Tarçın, zerdeçal, zencefil, zerdeçal kökü varmış içinde. Zencefil, zerdeçal, bunları çok sevmem. Ama <laughs> bu safra kesesiyle alakalı sorunlar iyi geliyor diye bana zorla içirmişlerdi bir dönem. İçmiştim yani, zorladı da değildi pek. O kadar ağrım vardı ki iyi gelir ümidiyle onu bile içiyordum yani. <laughs> Neyse. Bugünün çayını da açtık. Nil'le size küçük bir paket açılımı yaptık. Bu videodan sonra onu izleyeceksiniz. <laughs> Ya bu halleri mahvediyor bu kızım benim ya. Bugün şöyle dün akşam kaleme mürekkep çekmiştik. Arkadaşlar o ne rezillikti ya. Ne kadar uğraştırdı beni. Tam kapağını yapamamışım ama. Yani kapağında ufak bir şöyle bir sorun var. Şimdilik kalsın. Ay mürekkep ne kadar güzel görünüyor ya. Şu Daymine'ın simli mürekkebi. Neyse şöyle çalkalaya çalkalaya kullanacağım. Saat 4'e kadar bununla uğraştığıma gerçekten inanamıyorum. Şöyle bir şey oldu. Sabah Sadık halıyı yıkamaya götürdü. Biliyorsunuz bizim halı yıkama temizlik şirketimiz var. Biliyor musunuz? Instagram'da paylaştım, görmüşseniz eğer. İstanbul Maltepe'de. Bizim derken aile şirketi yani. Kardeşimle birlikte eşim orada çalışıyor. Neyse işte Coconut'ın akşamki şeyini Bize cezalandırmasını eşim çekmeye gitti yani. Götürdü, yıkanacak bugün orada. Neyse. Şöyle TWSB'yi de taktım buraya. Bu akşam tırnağa gideceğim ama birazcık gündem bahsedeyim. Gündemden. <laughs> Bu akşam tırnağa gidiyorum. Ve bayağı kalabalık bir tırnak randevusu olacak. Selin gidecek benim tırnakçıya. Benim canım kızlara. Onun peşi sıra ben gideceğim. Yanımda da Müjgan olacak. Selin'le Müjgan tanışıyorlar. Neyse. Sonrasında başka akşam bir buluşma olacak. Onun detaylarından sonra bahsedeceğim. Daha gün uzun çünkü. Böyle bir gün yani. Umarım planlarda bir aksaklık falan olmaz. Çok üzülürüm olursa. İstemem öyle bir şey yani. Heveslendiğim bir gün çünkü bugün benim. Toparlandım. Şimdi çıkacağım. Gün içerisinde görüşürüz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ya, merhaba mı dedin sen?
Evet.
Ama belirgin konuş, duysunlar seni. Öyle sessiz olursan...
Merhaba.
Aa, telefonum çaldı. Dur önce telefona bakayım. Merhaba.
Merhaba.
Tamam. Ne yapacağız şimdi onu söyle.
Yeah. Buna yapacağız.
O ne?
Ama şu yumurta.
Ama kocaman bir sürpriz yumurta. Değil mi?
Evet.
Açalım mı? Yardımcı olmamı ister misin?
Evet. Ben açayım ben.
Tamam. Buraya gel. Burada aç ama. Kaldır, göster. Havaya kaldır ama kameraya göstermezsen olmaz ki. Göstererek aç. Açmışsın zaten.
Anne burasını da açayım. Şiş var.
Oo, kocaman açmışsın.
Kocaman.
Şimdi Nil kreşe gidecek. O yüzden bunu hemen açmamız lazım. İçinden çıkan oyuncağı merak ediyor musun?
Evet.
Bunu nasıl açacağız ki? Çok... Oo! Çikolatası kırıldı. Ve açtık.
Oy.
Hadi getir açalım yumurtayı.
Ay. Ne çıkacak bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Kocaman bir şey çıktı. Bakalım mı nasıl kuruluyormuş diye. Hadi kurulumunu yapalım.
Ben de buna bakacağım.
Anne ben bakayım.
Tamam. Nasıl kuracağımıza dair bir tarif koymamışlar. Kendiniz yapın uğraşın demişler galiba. Bakalım. Tamam, nasıl yapılacağını ben anladım ama. Şimdi bunu buna takıyoruz. Tamam mı Nil?
Tamam anne. Bunu ne yapıyoruz peki?
Bak bunu taktık.
Hı. Anne ben onu yiyeceğim.
Bak böyle, gördün mü?
Anne onu yapıyorsun?
Beğenmedin mi oyuncağını?
Evet.
Beğendin mi?
Evet beğendim.
Tamam.
Orada yapıyor.
Bak burada böyle kar kürüyor. Sonra da oyun oynuyor burada, böyle dönüyor, gördün mü? Arkadaşlar bize kutup ayısı çıktı. Bundan bir parça yiyebilirsin.
Bir parça.
Çünkü kahvaltını yaptın.
Anne onlara.
Bunu dolaba koyacağız. Sonra yiyeceksin. Dur.
Anne, anne.
Heh, tamam.
Bu, hayır onları, bunları yiyeceğim. Sonra da bir tanesini dolaba koyacağım.
Tamamını yiyemezsin.
Ama yerim. Yemek istiyorum.
Hadi bak tadına.
Bir tane diyeyim buradan. Sonra
Onu da bunun içindekileri dökeyim. Dökülür. Hı.
Bunu vurayım. Sonra bunu aldım.
Tamam, onu mu yiyeceksin?
Şimdi.
Kaldırayım mı bunu?
Kaldır.
Akıllı kızım benim. Aferin sana. Neredeyim? Bence bilirsiniz ya. Tırnakları değiştirmeye geldim. Ve çay molasındayım. Şunu da şuraya takayım. Arada gösteririm tırnaklarımı. Çok ilginç bir renk yaptırıyorum. Yani bu ayla alakası olmayan, çok marjinal, çok düşünülmüş bir şey tırnak yaptırıyorum. Birazdan görürsünüz. <laughs> Arkadaşlar tırnaklarım hazır. Şimdi sadece kırmızılanacak. Ay söyledim. Aa. <laughs> Aykut. <laughs> Ya üf be, sürpriz yapacaktım. Kırmızı oje diyecektim, gösterecektim falan. Anca bu kadar olur ya. Kaçırdım ağzımdan, kusura bakmayın kırmızı oje. <laughs> Neyse. Harcarım artık, o kadar şey güldüm falan. O doğallığım gider benim. Asıl olay burada. Kırmızı oje süreceğiz arkadaşlar. Hadi bebeğim. Senin ellerine bırakıyorum kendimi.
Rengin güzelliğine
Aa, bir şey söyleyeceğim. Burada kim var biliyor musunuz? Burada Selin var. Şaka mı? Ben nasıl göstermedim seni? Göster tırnaklarını. Selin de kırmızılandı.
Benimki.
<laughs> Ama simli bir kırmızı.
Evet.
Benimki simsiz bir kırmızı. Bir de Müjgan var burada ama Müjgan'ı gösteremiyoruz.
Müjgan'ın kim olduğunu söyleyeyim mi?
Hayır, söyleyemezsen. Arkadaşlar tırnaklarımın güzelliği şaka mı? Ama bu ışık yetmiyor benim tırnaklarıma. Yetmiyor. Ya inanmıyorum ya. <laughs>
Şurayı da çekmen lazım.
Şu an bütün ışıklar bana döndü ama tırnaklarım çok güzel oldu. Şunu da tutsana, ikisini birden göstereyim. Şunu tut şöyle. Bakın şunu da şuraya. Bakar mısınız? Sen de getir Selin. Ya inanamıyorum. Ama benimkiler daha güzel.
Hayır benim.
<laughs>
Onaylayın. Oylayın aşağıda.
Arkadaşlar ben size şimdi şeyi söylemedim. Kiminle buluşacağımızı. Açıkçası ben de ilk kez buluşuyorum. Selin sen daha önce görüşmedin değil mi? Yüz yüze.
Ama görüşmüşüm gibi hissediyorum.
Evet öyle hissediyorsun değil mi?
Senelerdir konuşuyorum ben. Kaç senedir.
Didem'le buluşacağız. Bilmiyorum onu gösterebilir miyim, gösterir miyim, gösteremez miyim? Hani kendisine sorarız. Ama ortak paydada buluşmak çok güzel. Yani böyle ortak zevklerinin olduğu insanlarla soldan gideceğiz Selin. Çok güzel.
Geldik.
Ve şeyde buluşuyoruz. Caddedeki bu Books and Coffee var ya, orada buluşuyoruz. Biz Selin'le de ilk buluşmamızı orada yapmıştık. Yeni bir aşk mı doğuyor, ne oluyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar biz tam üçüncü mekan değil mi? Evet, üçüncü mekandayız. İki mekan değiştirdik. Artık üçüncü mekan son olsun. Her gittiğimiz yer şimdi kapanıyoruz diyor. <laughs> Ve öyle bir yağmura yakalandık ki ya anlatamam size. Çıktık tam Penguen'e gidiyorduk. Gıcır gıcır aglarım sırılsıklam oldu. <laughs> İdare edeceğiz artık. Şimdi şeye geldik. Bu planın yeni açılan bir yeri var. Burası yeni mi açıldı? Hep var mıydı bilmiyorum ama şeyde. Burası Göztepe Parkı'nın karşısındaki oraya geldik. Şimdi bir kahve içeceğiz. Caddeye ne oldu böyle ya? Caddenin ruhu gitmiş. Yani ruhu gitmiş. Kalemliklerimizi çıkartıp çıkartıp çantamıza koyduk. Yani öyleli bir buluşma oldu bu. Ama şey yaparız. Telafi ederiz yani yine. Ya şöyle baby kruvasan vardı. Baby kruvasan aldım. Arkadaşlar şunun küçüklüğüne bakar mısınız?
Keşke ben de öyle alsaydım ya.
Çok tatlı. Yulaf sütlü latte söyledim. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. İçinden çıkacak pine bakalım şimdi. Çok heyecanlı. İnşallah bana çıkandır.
Neye benziyor acaba?
Çok değişik mıknatıslı pin.
Evet.
Aa, bana ilk çıkan değiştirdi.
Güzel bu.
Evet, onu beğenmiştin zaten.
Evet. Ve kırmızı şu an Christmas ruhu.
Heyecanlandım. Çok güzel geldi.
Evet.
Çok güzel.
Güle güle kullan, güzel anılarla kullan.
Teşekkür ederim.
Güzel bir şey çıktı ama ha, şansa bak.
Bence de.
Harika. Delmeden.
Onun şeyi işte avantajı.
Hangi şeyin var?
Onda rubber toaster, avokado.
Evet ya, orada her şey deniyor. Manchester.
Her zamanki yerime geldim. Günün kapanışını yapmak için ve kitap okuma seansımı yapmak için. Bugünün çayını henüz içmemiştim. Huzur evinde içme fırsatım olmadı. Bugün çok fazla Türk çayı içtim. Yani normal bildiğim siyah çay. Şöyle bu çayla birlikte bal koyarım demiştim. Bu geçenlerde görsem bal parmağım böyle bir şey vardı. Kırıp sıkıyorsunuz içine. Onu koydum. Ondan 2 tane koydum. Şöyle şu bardağa. Bugünün bardağı da bu arkadaşlar. <laughs> Şöyle kapak resmi yapayım. Belki gün boyunca çıkmadıysa tırnaklarımla birlikte. Çok uyumlu bence. Hemen içine 2 tane sıktım. Bir de bu çayı koydum. Bugün bana şifa olsun çünkü çok ıslandım. Ve bayağı yoruldum arkadaşlar ya. Bugün böyle bir değişik bir gün oldu. Ama çok keyifliydi. Çok mutluyum. Çok mutlu hissediyorum açıkçası. Ve nerede telefonum? Bugünün videosu yayınlandı ama ben yoğunluktan fırsat bulamadım. Bu arada saçlarım yağmur yediği için çok elektriklendi. Bunun için özür diliyorum. Sevgili Didem'in bir hediyesi vardı bana. Gösteremedim. En kısa zamanda okuyup üstüne konuşacağız kesinlikle. Biliyorsunuz Selin Trabzon'dan geldi. Ben Amsterdam'dayken bana mesaj atmıştı. Bundan aldın mı diye. Göstereceğim şimdi ne olduğunu. Böyle ezbere konuşuyorum. Bundan aldın mı? Şöyle. Bakın. Çok tatlı değil mi? Bu ne ya? Bu ne Selin? Bu ne? Neyse, bu Starbucks'ın hani kullan at bardakları değil de plastik sert oluyor ya, onlar da kullanmak için seyahatte falan. Ben de bir tane vardı. Bu ikincisi oldu. <laughs> Ve çok tatlı. Çok tatlı. Şimdilik şöyle kutusuyla saklayasım var. Bu arada Didem de mürekkep takvimini kullanıyormuş. Yani almış. Açıyor. Ondan spoiler yedim.
Ve bir tane mürekkebe bayıldım. Daha onun gününe var. Galiba haftaya bugünün mürekkebi. <laughs> Haftaya bugünü mü bilmiyorum. Neyse ona gelene kadar bekleyeceğiz artık, o güne gelene kadar. Ama bugünün mürekkebini açayım. Sonra da kitabıma geçeceğim. Kitap okumaya geçeceğim. Bu arada normalde burada oturduğum yerde bir tane krem rengi IKEA halı vardı. Ona dün kokonat işedi. Bize bir eğitim <laughs> verdi kokonat. Dün ay ne yapıyorum ben? Ay şurayı açıyordum asla. Rezalet. Neyse açmamışım. Kokonat Sadık onu yıkamaya götürdü. Ben şimdi burada yastığın üstünde oturuyorum ama ya biraz serin burası. Evet. 9'u açmışız. Bence 10. gündeyiz bugün. Ama nerede 10. gün? 11. Aa, 25. gün bir tık büyük bir mürekkep. Öyle mi miymiş? 12, 10. Tam burada köşedeymiş. Okuyamadım da bir türlü. Açıyorum. Aa, simli. Rezalet. Rezalet. Dün simsiz miydi? Dün de simliydi. Ya ne yaptınız ya? <laughs> Bir simli bir simsiz olacaktı. Neden böyle yaptınız? Bakın böyle yani ne diyeyim ki? Mürekkebin adını göstereyim size. Üzüldüm birazcık. Yapacak bir şey yok. Asla simli olduğunu düşünmedim bu arada. Kendimi o kadar hazırlamıştım ki simsiz olmasına.
Elif, yani şu an seni izliyorum. Kalemi açarken sen, ben böyle zaten benden bahsettim. Elimi böyle kafamın arasına, kafamı ellerimin arasına aldım ve dedim ki yapma, açma. Şu an iki tane filizimi yıkadım ve kurumalarını bekliyorum. Herhalde bir haftadır falan kurumalarını bekliyorum yani. Bıraktım artık. Açıp açmama konusunda çok şeyim ama yani açmayacağım. Ama taktın. Oha. Oha taktın Elif, tebrik kız.
<laughs> Bu arada canlı canlı mesaj da dinledim. Ebrar mesaj atmış ama eve şimdi geldim. Bu arada saat 12.30. Ay mesajları gösteriyorum. Şaka mı? Elif sen ne yapıyorsun? Şöyle saati göstereyim. Az önce mesajları gösteriyordum saati göstereceğim diye. Neyse. Şimdi dinliyorum. Ebrar <laughs> buradan cevaplaşalım. <laughs> Öyle bir çılgınlık yaptım ama taktım sonra. Sorun yok. Ama delirdim. Delirdim yani. Neyse. Şöyle bugünün mürekkebini hemen şey yapalım istiyorum.
Oha, bir anda nasıl o kadar mürekkep geldi? Bayağı sıvı bir mürekkep galiba. Şu an gözümün gördüğü çok koyu bir lacivert. Ama asla bence öyle bir mürekkep değil bu arada. Bu arada mürekkebi beğendim. Hiç atıp tutmayacağım hakkında. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu mürekkebi çok sevdim. Saçlarımın elektriklenmesini görmezden gelin arkadaşlar. Mürekkebe aşık oldum. Kakimori batmadan önce onu bir temizlemem lazım. Şu çayımın kaşığını da götüreceğim içeri. Ve çayımdan da bir yudum almak istiyorum. Şifa olsun. Hasta olmamam lazım. Güçlü kalmam lazım. Şöyle mürekkebi göstereyim size. O kadar beğendim ki anlatamam size. Umarım gün ışığında da böyle beğenirim. Bunun <laughs> yuvarlağı diğerlerinden biraz büyük oldu. Çünkü bir anda çok fazla mürekkep gelmiş sayfaya. Mecbur kaldım bunu yapmaya. Ama bu kadar zorlamama rağmen kağıt yırtılmadı ya. Sen harika bir kağıtsın yani. Şimdi gidiyorum geliyorum. Bekleyin, şu kalemi yıkayayım geleceğim. Şurada yavrucağımı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne tatlılıktır. Her zaman bir köşeden beni izleyecek yani. Öyle görünüyor. Neyse, tırnaklarım da bu arada çok hoşuma gitti. Yani çok güzel görünüyor. Bana güzel görünüyor. Şöyle çayımı aldım. Gerçekten bunu şifa niyetine içeceğim. İyi gelir umarım. Kitabımı okumaya koyuluyorum. Kitap bittiğinde konuşayım istiyorum üstüne. Çünkü sonu da biraz önemli benim için. Bir de bu kitapla alakalı şöyle çok sizi yanıltmak istemem. Çünkü benim ilk defa bu tarzda okuduğum bir kitap. Ben normalde bu şekilde romantik komedi eğer alanı buysa falan bu tarz kitaplar okumuyorum. Böyle içerisinde mesela fantastik ya da gerçeküstü mü oluyor? Ne oluyor bunlar? Şeylerin olduğu kitaplar da konusunun hani bu şekilde olduğu kitaplar da çok okumuyorum. Okumadım yani. Benim yönlendirmem çok güzel, çok iyi olmaz sizin için. Ama sevdim mi? Sevdim. Bu kitabı daha çok işte ne bileyim Ada okuduysa eğer videolarında bahsettiyse ki birkaç videosunu izleyemedim yani bahsetmiş de olabilir. Ona bakabilirsiniz. Simay okuduysa eğer okursa onun videolarından bakabilirsiniz. Hani onlar daha yorumlayabilir bu kitabı. Doğru yorumlayabilir diye düşünüyorum. Ama ben sevdim. İlk defa bu tarzda bir kitap okudum, okumadığım için ve daha iyisini okumadığım için ben sevdim açıkçası. <laughs> Böyle hani iki gecede okuduğum gibi bir şey oldu. Hani bir haftadır elimde ama okuyabildiğim günler iki gece yüz yüz okudum yani. Hatta 100'den de fazla okudum. Bu gece de bakayım 150 sayfa okumak gibi bir niyetim var. Okuyup bitirmek gibi bir niyetim var. Bitirirsem tekrar üstüne konuşuruz zaten. Gideyim gelirim. Arkadaşlar, maalesef kitabı bitirdim güncellemesiyle gelemedim çünkü uykuma yenik düşüyorum. Ve Sadık çok hasta. O yatak odasında uyuyor. Ben bu salonda koltukta uyuyacağım çünkü çok hasta olduğu için çok terliyor. Sürekli uyanıp beni uyandıracağı için de salonda uyuyayım dedim. Çünkü ben bir kere uyandım mı bir daha uyuyamıyorum. Dün olduğu gibi. Dün çünkü 4'te uyuyup sabah 8'de uyandım. Şu anda saat 1.30 bu arada. Belki uyuyup tekrar uyanabilirim yani. Uyanıp okursam zaten çekerim bir şeyler. Ama yine de bir veda edeyim ki videonun bir başı sonu olsun. Olur da bir şeyler çekersem bu kısımdan öncesine koyarım zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün gerçekten hiçbir şey çekmedim bu arada. Kısa bir vlog olacak. Ama idare edersiniz diye umuyorum. Ayrıca ilginize alakanıza da ben teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.